Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ve yanımda da Fatih ile beraber Siren Head'i arayacağız Fatih. Bugün seninle birlikte Siren Head'i arayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Siren Head macerasını bitirmiştik. Ama bugün yanıma Fatih'i aldım ve Fatih ile birlikte Siren Head'i arayacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi ve videoyu mutlaka like atmayı unutmayın. Fatih, bu videoya kaç like bekliyoruz?
Bu videoya beş bin like bekliyoruz abi.
Arkadaşlar bu videoyu sizden artı beş bin like bekliyorum ve yoruma siren kafa yazanlara kalp atıyorum. Hiç uzatmıyorum. Direkt şimdi kanka siren kafayı gözünüzün önünde arayacağım arkadaşlar.
Ara kanka ara.
Şöyle görüyorsunuz.
Ara.
Şu an arkadaşlar zaten ofisteyiz. Yanıma da Fatih aldım. Fatih ile beraber arayacağız. Şöyle bakalım açsın. Bir Siren Head de kaydettim. Görüyorsunuz zaten.
Orada katmıyor ama dur bekle, orada kat.
Hop.
Fatih yüzünü çek.
Şöyle Siren Head olarak kaydettik arkadaşlar. Evet bakalım arayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Siren Head bizim başımıza iki aydır neredeyse bela oldu. Yani işte ekip kurduk, onu öldürmek için bir sürü şeyler yaptık ama sanırım tekrardan bu doğmuş kanka, bu tekrardan yaşıyor.
Evet evet ya, bana musallat olmaya başladı ya.
Ciddi misin?
Vallahi.
Arkadaşlar Siren Head'i açmadı, şimdi tekrardan arıyorum. Şöyle göstereceğim size. Tekrardan arıyoruz. Bu arada evet, Siren Head'i görmüş olduğunuz gibi arıyoruz ve bakalım açacak mı?
Çok sıkıntı abi, çok sıkıntı.
En önemlisi bu. Eğer açarsa zaten yaşadığını ve siren sesi çıkardığını duyarsak arkadaşlar dikkatli bir şekilde izleyin.
Abi bunun bir sesi var var ya, kulak çınlatıyor böyle. Çok sıkıntı ya.
Kanka görmen lazım, böyle zzzz zzzz gibi bir sesi var. Beynimiz var ya, bitiriyor. Şu an arıyorum. Bakmayacak gibi ama çalıyor zaten.
Çok dikkatli olalım vallahi.
Bu arada videodan önce WhatsApp'tan falan da yazdı, yine bakmadı. Anladın mı? Fatih bu arada sana musallat olmuş kanka.
Evet, evet arkadaşlar, bana musallat oldu. Arkadaşlar olayı ben size anlatayım. Biz ormana gittik video çekmeye. Bir anda geldi, beni kaçırdı. Sonra Hüseyin'in arkadaşı falan filan sağ olsun kurtardı. Çok sıkıntı bir şey arkadaşlar bu ya. Böyle kocaman bir şey, dev gibi bir şey, deprem yapıyor. Saçma sapan bir sesi falan filan var.
Kanka boyu Slenderman'den kırk metre daha uzun.
Evet.
Yani kırk metreden daha uzun arkadaşlar. Düşün, açmadı bu arada. Şimdi tekrardan şöyle arıyorum ve hoparlörü verdim. Şöyle görmüş olduğunuz Siren Head arıyoruz.
Çok sıkıntı ya, tam bir sıkıntı ya. Yani diğer bütün Baldi, Momo, işte Slenderman hepsini unutun arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Bu bambaşka.
Bakın biliyorsunuz ki bizim kanalımızda böyle katil mumya, Casper, onlarla falan uğraşıyorduk. Bunlar, bu Siren Head bambaşka bir şey. Yani aşırı derece zor bir yaratık. Zaten videolarını çok seviyordunuz. O yüzden like atmayı mutlaka unutmuyoruz. Hala açmadı bak, görüyor musunuz? Halen arıyoruz. Halen açmıyor. Artık gari aç yani. Saatin sekiz buçuğunda dokuzunda arıyoruz.
Abi, aynen ya. Ha, hadi hava karardı, açması gerekiyor yani.
Hala açmıyor ya. Neyse bekleyelim bakalım. Kanka yapacak bir şey yok yani. Arıyoruz arıyoruz açmıyor. Bak yine açmadı.
Al işte ya.
Tekrar arıyorum ya, yeter, lanet olsun.
Ara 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 abi abi.
Bakın arkadaşlar göstereceğim.
Gerekirse bütün gün ararız. Açana kadar devam.
Açan ya aynen, bu gece bir olsun yine arayacağım arkadaşlar. Yine yapacağım. Yine arayacağım. Aranıyor. Görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz mu? Arıyor. Şu an arıyoruz. Açsın bakalım. Fatih sen açınca ne diyeceksin?
Kanka açınca diyeceğim ki beni niye kaçırdın diyeceğim. Zor kurtuldum.
Harbiden Fa- arkadaşlar Fatih'i kaçırmıştı. Fatih kurtuldu şu an yanımda bak.
Evet.
Etten buttan burada.
Kanka çok çok sıkıntı çektim ama.
Bak burada.
Çok sıkıntı çektim. Bana çok işkenceler falan filan yaptı. Zor kurtuldum yani.
Kanka bu iş, bunun işi belli olmuyor zaten bak. Aranıyor şu an zaten. Hadi aç artık moruk ya. Hadi aç ya.
Moruk ben çok korkuyorum ya.
Hadi aç aç aç. Aç. Bunun açacağı falan yok.
Aga bu açmıyor ya.
Aç, bunun açacağı falan yok arkadaşlar. Ben kapatıyorum, tekrardan arıyorum. Yani olmayacak bu.
Ara, ara. Moruk hadi aç ya. Ya açmıyor bu, açmıyor arkadaşlar.
Hadi oğlum hadi ya.
Bu böyle bir şey olamaz ya. Nesin sen, iş adamı falan mısın ya? Ne bu meşguliyet ya?
Kanka açınca bize söyle, tamam mı? Şu an ekranı size gösteriyor.
Acaba tuvalet...
Aha! Ciddiyim, açtı kanka.
Açtı, açtı. Siren kafanın sesi bu.
Sesleri duyuyor musun? Sesleri duyuyor musun?
Ne olur.
Bak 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 arabada.
Ya beni bunu...
Siren, Siren Head.
Ses ver. Siren seslerini duydunuz mu? Alo.
Oğlum ne oluyor? Beni buna karıştırmayın ya.
Oğlum osuruyor mu? Ne yapıyorsun?
Siren Head. Orada mısın? Ses ver.
Alo, ses versene.
Sustu, konuşmuyor.
Sustu, konuşmuyor bak.
Ne oluyor ya?
Konuşmuyor. Konuşmuyor bak. Sustu, konuşmuyor. Kapat aramayı, kapat.
Kapat abi, kapat ya.
Aramayı kapat. Duydunuz mu? Siren seslerini sen de duydun değil mi kanka?
Evet duydum oğlum, duydum ya, baya baya
Kameraman sen de duydun değil mi?
Ben duydum kanka, yemin ediyorum.
siren etti.
Duydunuz arkadaşlar, yani olayları durdunuz. Eğer bir on on beş dakika böyle bekleyeceğiz. Başımıza bir olay gelmezse ve bizi yine tekrardan aramazsa görüşeceğiz tekrardan.
Ya beyler bir şey diyeceğim.
Ne oldu kanka?
Ya oğlum bir şey ben gerçekten dayanamayacağım. Ben korkuyorum, ben evime gideceğim ya.
Lan nereye korkuyorsun?
Lan saçmalama oğlum.
Ya kanka ben oynamayacağım.
Lan dur.
Lan dur. Ne?
Arkadaşlar kameraman kaçtı. Lan nereye? Oğlum nereye gidiyorsun?
Gidiyorum ben kanka.
Lan nereye? Lan dur. Arka.
Abi gitti bu.
Kameraman gitti oğlum.
E baya baya gitti bu.
Kameraman gitti arkadaşlar. Fatih ne yapacağız?
Kanka bilmiyorum ki. Lan gitti bu, gitti.
Direkt gitti kanka, beklemedi hiç, direkt gitti.
Bizim de başımıza bir şey gelmesin ya. Kanka ben bir korkmaya başladım.
Bilmiyorum ki.
Bak o gitti. Ben de gel gidelim. Bak bak yol yol yakınken gel gidelim.
Gel gel kapıya bakalım gel. Gel gel kapıya bakalım bir.
Bak kaldık şurada iki topu topuna.
Arkadaşlar bakın kameraman gitti. Yok burada. Nereye gitti oğlum ya?
Kanka biz de mi gitsek ya?
Fatih bilmiyorum ki.
Biz de mi? Ne oluyor lan?
Fatih!
Ne oluyor?
Fatih dur, kapı oynadı. Yürü yürü. Fatih!
Ne oluyor lan?
Kapı nasıl bir anda kendi kendine kapandı, gördün mü?
Gördüm oğlum, gördüm ya. Ya bak bir şeyler olmaya başladı yine. Bak gel gidelim Onur. Vallahi gidelim kanka. Bu sefer bu sefer böyle atraksiyon matraksiyon yaşamak istemiyorum.
Arkadaşlar daha yeni kameraman kaçtı gitti. Kapı da kendi kendine oynadı, kapandı. Biri geldi evin içinde. Şu an evin içinde biri var kanka.
Kanka gel işte, geldiyse gel gidelim bak. Kanka bak gel gidelim işte bak.
Tamam gel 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 gel.
Ya Allah hah, gel gel gidelim.
Gel gel yürü gidiyoruz.
Allah sen gel gidelim.
Yürü yürü gidelim yürü. Kapı açılmıyor lan.
Kanka kapı git. Kapalı mı kapı?
Kapı açılmıyor Fatih, kapı açılmıyor. Siren Head geldi. Lan ne oluyor?
Lan lan ne oluyor? Oğlum Siren Head bu.
Lan ne oluyor?
Onur gir gir gir. Onur içeri gir.
Bunlar ne?
Onur içeri gir Onur. Gir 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 gir. Kapat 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 kapat. Oğlum siren head bu, siren head bu.
Arkadaşlar duydunuz mu? Gördünüz mü daha doğrusu?
Bu, bu ne bu ne?
Ne oluyor?
Kapana kısıldık kanka, kapana kısıldık.
Gel gel. Gel gel şuradan çık gel. Çık. Gel. Lan. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Arkadaşlar şuna bakın. Bak bak görüyor musunuz? Bunlar ne?
Kanka kapı açılmıyor. Buraya bu kadar açılıyor. Kanka ne yapacağız oğlum?
Fatih. Fatih geliyor.
No geliyor, çık çık çık. Çık çık çık. Gel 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 gel.
Kapat kapıyı, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kapattım kapattım kapattım.
Kapıyı kapat. Arkadaşlar şu an siren head evin içinde ve bize saldırıyor bak.
Yo geldi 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 geldi.
Bak bak. Görüyor musunuz? Bak ellerine kollarına bakın.
Siren Head git.
Fatih ikimizden biri bir gitsin. İlk ben gidiyorum kanka.
Oğlum ne oluyor lan, çok pis oluyor.
Oha.
Kanka ben gidiyorum.
Nereye?
Ben gidiyorum.
Al tabancayı.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Aa! Ah! Fatih! Ah! Fatih! Fatih! Ah! Fatih! Arkadaşlar Fatih gitti. Fatih şu an Siren Head'in elinde ve Fatih'i kaçırdı görmüş olduğunuz gibi. Kapıyı kilitledim bak, hiçbir şekilde açamıyor. Fatih! Arkadaşlar Fatih gidiyor. Fatih kaçırma. Fatih gitti. Allah kahretsin Fatih gitti. Allah kahretsin arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir silah falan bulmam lazım. Benim bir şey bulmam lazım. Dur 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 dur. Benim bir şey bulmam lazım. Arkadaşlar Fatih gitti şu an, biliyor musunuz? Fatih'i bildiğiniz evin içinde kaçırdı siren head. Bak ışıkları kapattı. Işıkları kapattı. Işıklar gitti. Kapı açılıyor. Arkadaşlar şu an Fatih hala siren Head'in elinde. Nasıl kurtaracağımı hiçbir şekilde bilmiyor. Elektrik gitti. Allah kahretsin, elektrik gitti. Lan bu ne? Arkadaşlar bakın. Bakın bakın bekleyin. Bak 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 bak. Bak görüyor musunuz siren head? Bak siren head. Lan bunlar ne? Bunlar kolları elleri işte arkadaşlar. Kaçmam lazım acilen bir yerden. Arkadaşlar. Arkadaşlar gitti. Gitti. Şimdi bakın gideceğim, evin içinde bir yerde bu. Dikkatlice izleyin bak, ben çok korkuyorum arkadaşlar şu an. Ben çok korkuyorum şu an. Bak gidiyorum şu an. Aha şu odaya gireceğim. Aa Fatih'in silahı. Fatih'in silahı. Fatih burada bir yerde. Fatih. Fatih. Arkadaşlar ortalığın ağzını etmiş, görüyor musunuz? Her yeri dağıtmış siren head. Lan.
Fatih! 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 Fatih kalk kalk. Fatih! Fatih kalk kalk. Kalk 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 kanka kalk.
Ne?
Kanka kalk kalk.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Kalk kalk. Kalk. Aa, lan. Saldırıyor, eve saldırıyor. Kalk kanka, kaçalım evden.
Kaç, çık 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 çık.
Gel.
Ne oluyor oğlum?
Gel gel gel. Gel. Fatih burada, Fatih bak burada. Fatih. Fatih kaç. Fatih kaç. Gel bu odaya gel. Odayı kapat. Odayı, odayı kapat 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 kapat. Kapat. Kapat.
Kanka bir şey yapmalıyız.
Kanka bilmiyorum ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Pencereden falan mı gittiyse?
Kanka hayır hayır kapat. Dur. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Acilen evden çıkıp gideceğiz, kaçacağız buradan. Kendinize iyi bakın. Ya bizi kaçırmaya kalkıştı, görüyor musunuz? Fatih kaçırdı hatta. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Siren Head maceraları devam edecek. Hoşçakalın. Bye.